Evet, öncelikle bize bu güzel doğal şalgam sularını gönderen, Adana şalgam sularını gönderen Osman kardeşime teşekkürlerimi sunuyorum. Sonra esas videoma geçeceğim. Ana konusunu belirteceğim. Görüşmek üzere. Videomu takip edin, hemen akabinde yayınlanacak olan. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bunun üzerinden yaklaşık 2 bardak veya 3 bardak kadar şalgam suyu içmiştim. Ama oda sıcaklığında dururken bu şekilde bir beyazlanma oldu. Bu beyazlanma mayalanma diye de tabir ediliyor bu beyazlar. Eğer bu şekilde olmuşsa şalgam suyunuz tamamıyla doğal ve katkısızdır arkadaşlar. Bunu bilin. Katkılı şalgam sularında bu şekilde bir beyazlanma, üstte mayalanma olmaz. Şunlar da biliyorsunuz onun acısı. Bunları hemen şu su şişelerini boşaltmak suretiyle süzerek dolduracağım ve sonrasında dolabıma katacağım. Aile efradının da içmesi durumuna hesaba katarak bir tanesini sadece acıyla karıştıracağım. Diğer ikisi acısız olacak. Bu zaten acısız şu anda. Durum bu. Adana'da bir de bunların acısını veriyorlar. Bunlar acısı. Bunlara süs biberinden yapılıyor. Acı suyu deniliyor. Durum bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o beyaz mayaları süzüyorum. Bunu da yine şalgam suyu oynatma listeme koyacağım. Bakın üstünde toplanıyor. Sonra süzdüğüm mayaları hemen bu boşalttığım tertemiz su şişelerinin içerisine, pet su şişelerinin içerisine boşaltıyorum ve kapatıyorum. Şuna da acısını katacağım. Bunu da görün. Öncelikle şu kalan bölümü bunun içine koyayım. Bakın tortular üstünde kalıyor, mayalar. Acısını ayarlayarak katmamız gerekiyor bunu arkadaşlar. Şöyle bir miktar acısını katalım içine. Şu kadar. Biraz daha ben şunu bitireceğim komple. Biraz acılı seviyorum çünkü. Gördüğünüz gibi acısını kattım. Ve şimdi bu karışacak. Diğer ikisini acısız yaptık. Zaten şeyi acısızdı. Normal damacanayla gelen de acısızdı. Bu acılı.
Sanırım 1,5 litreden 4,5 litre alacak. 2 veya 3 bardak içtim. Kalanı da o gerekirse küçük şeyin içine koyarız. Bu da tamam. Gördüğünüz gibi. Mayalandığı zaman, bu videonun amacı şalgam suyunuz işte böyle damacanayla mayalandığı zaman, bakın mayaların bir kısmı da burada kaldı. <clears throat> Beyaz beyaz. Son derece kaliteli ve organiktir. Şu en baştaki acılı olan şu. Şimdi kalanı da şunun içine koyacağım. Sanırım 2-3 bardak içtim. Onu da buna boşaltacağım. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Gördüğünüz üzere bunları dolaba koyduğunuz zaman artık hiçbir surette mayalanmayacaktır soğukta. Ve bu şekilde gönül rahatlığı içerisinde doldurup doldurup içebilirsiniz. Durum bu. Görüşürüz.